Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Birebir eşleme, nesne sayılarını karşılaştırma. Bu konuda çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Birebir eşlemede pulların aynı rakam olanlarını eşleyelim. 1, 2'nin eşi burada. 2, 1, 2, 3. 3 tane pul, bir de burada var. 1, 2, 3, 4. 4 tane pul, bir de burada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane pul. Evet, tüm pulları aynı rakamda olanlarını birbiriyle eşledik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.